Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Nus brawlstars oynayacağız. Nus brawlstars'ta randomlar ile Mortis bir yapacağız. Böyle başka karakterler yapacağım ama ilk önce Mortis seçtim. Bu savaş topunda Mortis ne yapmayı unutmasınlar. Ben hızlı yazıyorum ben ya ya.
Leon istem emdirmem.
Şimdi yazıyor.
Dopo geliyor sinime düşüyor.
Baya büyük yazdım. Ne yapacağız anlamadım.
Savaşlar hepsini yendim, bu iş burada biter.
Ne yapmayı <laughs> ne yapacağız?
Doksan biraz kolay kaç kaç ye ye kaç kaç ye.
Da ben hatta bunu çekeyim, ben yanına geleyim. He, gel ama hazır, ne yapacağız anlayamadım. Sen hazır de yeter yazayım. İlk önce Mortis'le oynayacağım. Bir kez de hep Mortis'le oynamıştım galiba. Evet, Mortis karakteriyle oynamıştım. Şimdi ise randomlar ile Mortis yapacağım. Sonra böyle Penny, Bibi falan, Sandy yapacağım.
Sekiz bitti onlar da aldım. Mortis'le mezarını kazdım.
Şimdi başlıyoruz.
Seninle takım olduk.
Ben hemen ilk önce random olduğu için birazcık böyle havalı gibi davranacağım.
Edgar'le korkuyor aldık. Ye.
Hop! Çok güzel havalı. Havalı gibi davrandım. Bak bu çok iyi havalı. Uf, havalı gibi davrandım ha. Aa, havalıyım ben ya. Gerçekten ben havalı olur musun ha?
Leon istem emdirmem. Dopo geliyor sinime düşüyor.
Aa, çok güzel.
Savaşlar bitti. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Hop, yakaladım seni.
Doksan biraz kolay kaç ye ye kaç kaç
Hop hop. Çok güzel. Gol atarsın. Aga neden tek sopa düştünüz? Çok güzel. Hadi pas pas. Ah, birazcık havalı gibi davranıyorum ki beni böyle pro zannetsinler. Ah be. Of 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 of. Ben ne kadar bir havalıyım.
Sekiz bitti onlar da aldım.
Havalına havaslıyım ya.
Mortis'le mezarını kazdım. Seninle takım olduk.
Var ya, ben hiç bunlara çalışmamıştım ha.
Edgar'le korkuyor aldık.
Çok az çalıştım oldu.
Ye.
Baksana, of of of. Ben ne biçim oynuyorum ya. Bir beş yüz kırk canım var. Neyse, sen de öldürdü.
Sekiz bitti onlar da aldım.
Nuka, Nuka gel Nuka.
Mortis'le mezarını kazdım.
Bu arada bir golümüz var.
Seninle takım olduk.
Onu da ben attım galiba.
Edgar'le korkuyor aldık.
Yok, sen de atmıştı galiba ben.
Ye.
Evet, ben attım. Kim attığını bilmiyorum ama havalı, havalı. Çok kötü havalı. Neyse, bir bir. Birazcık daha iyi oynamaya çalışacağım. Randomla bir. Mortis'le. E, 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 e. Böyle çok iyi. Tamam, teşekkürler kardeşim. Hop, du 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 du. Aa, çok güzel.
TikTok var.
Leoni istem emdirmem.
Ah!
Dopo geliyor sinimi düşüyor. Savaşlara gittim. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Ay ben boşuna mı kullandım?
Dolce Nezer, Brawl Stars, kolay, kupas, kupas.
Kurtardı, çok iyi.
Ye, ye, kupa kaş, kupas, ye.
I really like I'm on it. Mortis Game şarkısını çalayım mı? Yok çalmayayım. Bilmiyorum şimdi. Hmm. Aa çok güzel. Oo!
Sekiz Leonardo aldım.
Bayağı çok iyi kurtuluyorum ben ya.
Mortis'le mezarını kazdım. Pemle takma oldu.
Bu da her maç kaç dakika sürüyor ya.
Edgar ile korkuyor saldık. Ye.
Ya ben ben dört dakika bu maça mı harcadım şimdi? Ben anlamadım. Neyse boş ver, boş ver. Bu sefer başka kostüm seçeceğim. Böyle daha daha havalı. Minik kedi. Belki hazır diyor.
Leoni istem emdirmem.
E, savaşçı seçiyor bu şey olmaz.
Dopo geliyor sinimi düşüyor. Savaşlara gittim.
E, yanlış aksesuar seçmiş bu.
Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Kötü aksesuar seçmişler.
Dolce Nezer, Brawl Stars, kolay, kupas, kupas.
Byron seçin. Byron'la beni canımı az, canımı fazlalaşması bayağı bir olacak.
Ye, ye, kupa kaş, kupas, ye.
Daha kolay olacak. Du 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 du. Gel sen du. One, two, one, two, ve. Ya ultimi atacaktım da ben birazcık yavaş kontrol ediyorum. O yüzden çok vuruyorum.
Sekiz Leonardo aldım.
Bence arkadaşlar ben yavaş ben yavaş şey yaptığım için, kullandığım için.
Mortis'le mezarını kazdım. Pemle takma oldu. Edgar ile korkuyor saldık. Ye, ye.
Yoksa ben çok vuruyorum var ya, gerçekten gerçekten. Hop sen söyle. Ya ben çok yavaş hareket ediyorum ya. Yani böyle ilk başladığımda bilgisayarda zaten noobsan her yerde noobsun demek bu ya.
Sekiz Leonardo aldım. Mortis'le mezarını kazdım. Pemle takma oldu. Edgar ile korkuyor saldık.
Bek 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 nerede ya?
Ye, ye.
Az önce bir işini öldürmüştü de. He, beraber ölmüşler. Ya ben çok hızlı kontrol edeceğim. Bari bir olur da. Neyse sonralarda yaparım ben onu. Sonralarda çalışırım. Hız kontrolüne. Hız kontrolünü arkadaşlarımla çalışırım. Hız kontrolü bana lazım gerçekten. Böyle Mortis'te bin üç yüz elli canım kalacak ikimizin de. Kim daha hızlı öyleyse o daha hızlıymış. Ben de bunu arkadaşlarımla kontrol edeceğim.
Leoni istem emdirmem. Dopo geliyor sinimi düşüyor.
Bu arada bir sıfır öndeler.
Savaşlara gittim. Hepsini yendim, bu iş burada biter.
Bayağı bir zor olacak. Ve gol mü attı?
Dolce Nezer, Brawl Stars, kolay, kupas, kupas.
Atmamış. Ortada bıraktı topu.
Ye, ye, kupa kaş, kupas, ye.
Topa yine başladık. Oy!
Spot, spot, pro, spot ya. Spot gerçekten hileci bir karakter ya. <laughs> Spot kaçıyor aga be. Mortis'in pusu dalına.
Sekiz donlar da aldım.
Ha, Mortis'in pusu dalına.
Mortis'le mezarını kazdım.
Yine şarkı. <laughs> Yine şarkı Mortis'in pusu dalına.
Pembe takma oldu. Etmiyle korkuyor saldırı. Ye.
Mortis'in pusu dalına. La la la. Mortis'in pusu dalına. Bu kesin, bu kesin trende çıkacak ha. Ama iki maç oynattı. Nasıl değil yedi dakika olsun? Birazcık daha hızlı savaşıyor mu?
Leon'i istem emdirmem. Dopa geliyor sinime tutuyor.
Lazım.
Savaşlar gittim. Hepsini yendim bu iş burada biter.
Sen başka karakter seçtin.
Yok Nezer, Brawl Stars kolay oyun. Kupa kas, kupa kas. Ye ye kupa kas, kupa kas. Ye.
Ha, hemen çıkıyor. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Doruk köpek F. Ya bana Doruk köpek diyorlar ya. Beni tanımayanlar hemen Doruk köpek diyor. Selam. Selam diyor abi. Doruk köpek diyor, bir de selam diyor ya.
Sekiz donlar da aldım.
Ya ben anlamıyorum bunlar ya bizim kulübe gelenler.
Mortis'le mezarını kazdım. Pembe takma oldu.
E, kulüp yine dağıtıldı ya.
Etmiyle korkuyor saldı.
Kulüp dağıtıldı. Ya kulüp dağıtmak çok saçma.
Ye.
Keşke dünyada böyle bir kelime. O o dot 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 du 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 dot dot dot.
Sekiz donlar da aldım.
Üç kill yaptım sanki.
Mortis'le mezarını kazdım.
Üç kill yaptım.
Pembe takma oldu.
Random gerçekten.
Etmiyle korkuyor saldı.
Dat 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 dat.
Ye.
Şarkı çalınca ben daha pro oluyorum bu arada. <laughs> O yüzden böyle şarkı çalıyorum hep. Bilmediğim şarkılar çalıyorum hep. Aa, ya ama ya. Bu arada arkadaşlar şarkı çaldım, ben kendim oynuyorum. Da da da. Bunu kendim uyudum mesela. Ben çok komik bir çocuk. Her gün dört maç oynadık. Bugün neden bu kadar az maç oynadık? Neden? Neden? Dünyanın sonu geldi.
Leon'i istem emdirmem. Dopa geliyor sinime tutuyor.
<laughs> Sadece dünyanın sonu geldi.
Savaşlar hepsini yendim bu iş burada biter.
Ya Brawl Stars'ta ölüyor, tekrar canlanıyor.
Yok Nezer, Brawl Stars kolay oyun.
Melek misiniz ya siz? Gerçekten bunlar melekler ya.
Ye ye kupa kas, kupa kas ye.
Çok saçma ya. Brawl Stars'taki en saçma en saçma şey gerçekten ya.
Dat dat. Hadi pas ver bek. Bek ismini de sevemiyorum. Ah! Randomla ile Mortis bir, iki de gelecek var.
Sekiz bitti onlar da aldım. Mortis'le mezarını kazdım.
Ama iki başka kat.
Penle takım olduk.
Uy, çok iyi kurtardı.
Edgar'le korkuyor saldık. Ye.
Ben kaçar. <laughs> Frank'e Frank'e fake attım. Frank orada diğerleriyle uğraşıyordu. Benimle uğraşmıyordu hiç. Beni olduğumu bile görmedi. Gol atmaz zannettim. O galiba. Ama Dragon ultisiyle Frank'in aksesuar birleşince ortaya dev bir şey çıkıyor herhalde.
Leon'u istemem Dopa geliyor sinimi tutuyor savaşlar git.
Aynen ortaya dev bir şey çıkıyor. Dev çıkıyor. Dev, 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 dev.
Hepsini yendim bu iş burada biter.
Sen öldün de. Dev, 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 dev.
Doksan brawlstars kolay kupas kupas. Ye ye
Hemen şöyle bir atış yapalım.
ye.
Atış. Atış. Şöyle. Böyle. Şöyle. Hayır. <laughs> Ya gol olmadı. Gol olmadı. Gol olmadı. Bir şöyle emoji atıyor. Arkadaşlar kan dur hemen söyleyeyim. Ne yapmayı unutmuş.
Sekiz bitti onlar da aldım.
Hemen böyle yazayım.
Mortis'le mezarını kazdım. Penle takım olduk.
A
Edgar'le korkuyor saldık.
A O.
Ye ye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.